Arkadaşlar merhabalar. Bilecik ve köylerinde doğa yürüyüş parkurları çıkartmak amacıyla yaptığımız keşif yürüyüşlerimiz sırasında yolumuz değişik köylere de düştü. İlk gün Fıranlar'dan başladığımız yürüyüşü Sarıdayı Köyü'nde bitirdik. Şimdi yürüyüşü bitirdiğimiz Sarıdayı Köyü'nde kısa da olsa bazı videolar çektim. Bunu izleyelim. İyi seyirler.
İşte bak eski yol hep böyledir böyle. Ağaç, etrafına ağaç dikerler böyle şey. Hani gölgelik olsun. Çünkü öküz arabasına gidiyorlar ya. Hayvanın da arkasına güneş gitmesin. Bizim arabasına göre.
Başka bir işe götürmem.
Güzel manzara. Evet. This is Sarıdayı Village. Sarıdayı Village. <laughs>
Bizim gideceğim yer karıştı aslında. Şöyle sırttan mı istiyor? Yola çıkmasak mı acaba?
Yok, yola çıkacağız.
Yok.
Çıkalım yolda, ne olacak ya?
Şuradan oraya gidebilseydik camiye doğru. İyi manzara olmaz mı abi?
Şöyle bir selfie yapalım mı selfie?
Yapalım.
Yapalım. Araba çıkma abi yoksa kalalım mı? Bunlar siyah keçisi mi?
Keçiler mi?
He, siyah değil mi lan Fransız?
Yok.
Ne bunların cinsi ya?
He?
Beyazların cinsi ne?
Sana.
Sahra işte ya, siyah işte Sahra he.
Ana.
Fransız.
Sana.
Çok sütlü olur bunlar. Bak
Ya nereye gidiyorsun sen ya?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hey? Tam macera galiba.
Bak bu ev eski ev.
He? Evet, eski ev. Klasik.
Güzel.
Çektin mi abi? Çekiyorsun değil mi? Şey baksana bak, sana söyleyeyim, avluluk evler bak. İçeri giriyorsun.
Evet.
Kapı orada avlu.
Evet.
Arkası ev. Koca macera abi diyor değil mi? Nereye gidiyorsun hey diyor. <laughs> Hayvan nereye gidiyorsun?
Tuzu
Nereye gidiyorsun hey?
Patates.
Patos. Bitti o teknoloji artık.
Tabii. Ama bak hala kullanmış adamlar. Bu kullanılmış yani şimdi. Buradan köprü varmış işte abi. Bak benim bildiğim yerde bir yer tam şuradan şuradan yer.
Şuna mı inecek? Ya Allah. Bak ya.
Onlar bize Tanrı'nın gülü. Çölde kendileri yetişiyor. Ama son zamanlarda gençler de beslemeye başladı. Onlar para kazanmak için yetiştiriyor. Evet öyle.
Beni sever zaten şöyle oraya götüreyim. Şöyle çekilelim de şey falan da çekelim.
Hocam bak şu saç dışında fırın da orijinaldi. Şu fırın var ya. Saçları yok say saçları. Onun dışında fırın da orijinal. Yani ahşabından tut kerpiçler orijinal fırın o. Doğru mu muhtarım? Yani saç olmasa o da orijinalini korumuş.
Orijinal orijinal. Toprak fırını.
Şurada pirket olmasaymış bu da orijinalini koruyacakmış tuvalet.
Hı hı. Kapısı var. Ağaç ağaç zaten.
Kapısı orijinal. Ağaç, ahşap. Bu evin herhalde bu araba kalmış.
Hı hı. Ne araba öyle koymuşlar oraya işte.
At arabası.
At arabası, öküz arabası.
Öküz arabası, at arabası. Evet. Bu evin insanları ne iş yapıyorlar? Bunlar da Eskişehirliler herhalde.
Yok, bunlar buralarda ben dokumalar çalıştırıyor. Bu eski dokumalardan bizde kalan değil.
Bunlar köyde yaşamaya devam ediyorlar. İstihdam ediyorlar kendilerini.
<laughs>
Abi görüşürüz.
Allah'a emanet. Hayırlı yolculuk.
Allah'a emanet ol. İnşallah, inşallah. Abi hayırlı yolculuk. Sağ ol, görüşürüz muhtarım. Hocam. Yapsın yapsın. Evet, Tanju abi ikinci gündeyiz. Sarıdayı köyündeyiz. Dün biliyorsun yürüyüşü burada bitirdik. Bugün de buradan start alacağız. Bu güzel köy, bu yeşil köyün adı Sarıdayı Köyü. Tabii köyün ismi konusunda birçok rivayet vardı. Az önce bunu sen de şahit oldun. Teyit ettik. İki tane rivayet var köyün ismiyle ilgili. Bir tanesi bu Eylül ayında, Ekim ayından sonra buradaki sararmış yapraktan dolayı buraya Sarıdağ denmiş. Bir de bu köyü kuran iki tane sülaleden bir tanesinin ismi Sarı olanlarmış. Onların fazla olmasından dolayı buraya Sarıdayı Köyü dendiği rivayet ediliyor. Köy 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Deli Orman bölgesi, yani Bulgaristan'ın kuzeyinde bulunan Deli Orman bölgesinin Tırnova bölgesinden gelmiş, göçmenlerce kurulmuş güzel bir köy. 1100 Düzeltiyorum, 1050-1040 rakımında olan bir köy. Şimdi biz abi şu yukarı doğru çıkacağız. Şu güzel yeşillikten doğru çıkacağız. Burada Kamçı Yaylası var. Bu köyün çok güzel bir yaylası var. O yaylaya çıkacağız. Oradan da Bozcaarmut'a doğru gideceğiz. Köy şöyle söyleyeyim abi, sen de görüyorsun. Biraz canlılık var. Diğer gördüğümüz köylere göre sosyal hayat biraz daha aktif. Onun da sebebi dokuma tezgahları var. Az önce sen de gördüğün bir tane dokuma tezgahı çalışıyor. O biraz burada ekonomiyi canlı devam ettiriyor. Bir de hayvancılık burada maliyeti düşük. Çünkü yeme falan gerek yok burada. Hayvancılık da burada biraz para yaptığı için bu köy diğer köylere göre biraz daha sosyoekonomisi canlı.
Kimler yaşıyor abi bu köyde? Bulgaristan gelen göçmenler, göçmenleri.
Bulgaristan göçmenleri, Deliorman bölgesi, Tırnova.
Dışarıdan gelen var mı?
Dışarıdan gelen yok. Dışarıdan gelen de şöyle var. Komşu köylerden var burada gelen. Onlar da aynı bölgeden gelme akraba köyler zaten. Burçalık köyü, bir de Bozcaarmut köyü. Bulgaristan'a aynı yerden gelmişler. Akrabalık orada devam ediyor. Şu anda 4. nesil, 5. nesil yaşıyor burada. Göçmenlerin 4. ve 5. nesil jenerasyonları yaşıyor.
Şimdi arkadaşlar bugün gene yürüyüşe başlıyoruz. Dün Sarıdayı köyünde yürüyüşümüzü bitirmiştik. Bugün Sarıdayı köyüne geldik. Köyde biraz sohbet ettik. Köy hakkında bilgi sahibi olduk. Buradan yürüyüşe başlıyoruz. Bakalım nasıl bir rota olacak. Şimdi ben size yürüyüşe başladığımız yeri bir de köyü böyle kuş bakışı göstereyim. Bakın buradan yürüyüşe başlayacağız. Sarıdayı Köyü karşısında cami. Şöyle köy. Arka taraf ormanlık. Ve buradan yürüyüşe geçiyoruz. Hava söylememe gerek yok. Bayağı bir sıcak. İlk başlangıç yerimize çıkış. Buradan Kamçı Yaylası'na çıkacağız. Oradan Bozcaarmut Göleti'ne sanırım devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir rota olacak.
Videolarımızın sonuna gelirken biz de köyden çıkıp yavaş yavaş Kamçı Yaylası'na doğru yürümeye başlayalım. Bu arada videonun sonunu da köyde çektiğim fotoğraflarla sürdürelim. Şimdi köye Sarıdayı denmesiyle ilgili değişik rivayetler var. Bir tanesini arkadaşımız anlattı. Bir diğeri de zamanında köyde yaşayan en yaşlı dedenin sarı tenli olmasından dolayı köye Sarıdayı adını verilmiş olması. Fotoğraftaki türbe de Sarıdayı'nın türbesi. Zamanında burada eskiden bir mezar taşı varmış. Eski bir mezar taşı. Köylüler bu mezar taşını kaldırıp gördüğünüz gibi bir türbe yapmışlar.
Halbuki o orijinal mezar taşı öyle kalıp etrafına gene korunaklı fotoğraftaki gibi bir türbe yapılsa sanki daha iyi olurdu gibi geliyor. Bu arada köy gördüğünüz arkadaşlar tertemiz, çok güzel bir köy. Bölgedeki diğer köyler gibi içerilerde bir köy olduğundan dolayı da çok fazla sayıda eski ev var. Bu evlerin bir kısmı yıkılmış, kaderine terk edilmiş, bir kısmı ise onarılıp oturuluyor. Güzel, keyifli bir köy. Şimdi bölgeyle ilgili videolarımız devam edecek. Sarıdayı videomuz burada bitiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.